Evet, herkese merhabalar. Burada kaçak kontrol cihazının bu uygulama videosunu çekiyoruz. Bu cihazın arkasında şu an yüz yirmi sekiz tane mikrofon var. Ee, bu cihaz gaz kaçaklarını tespit ediyor. Şimdi burada, e, uygulamayı simüle etmesi için biz iki tane uygulama yapacağız. Birincisi burada, e, ki hoparlörden kaçak sesi çıkartacağız. Bunu tespit edeceğiz. Yaklaşık yedi sekiz metre mesafeye çıkacağız ve, e, burada bir tane arkadaşımız ağzından hava çıkaracak. E, biz bunu ses olarak duyamayacağız ama bununla onu tespit edeceğiz. Şimdi burada cihazı çalıştırdık. Burada bir frekans aralığımız var. Şu an burada bir kaçak sesinin olduğunu görüyoruz. Yaklaşık bir metre mesafedeyiz ve uzaklaşıyoruz şu an. Şu an halen onu tespit ediyoruz. Şu an yaklaşık olarak yedi sekiz metre mesafedeyiz. Ee, please close. Şu an, e, oradaki sesi kapattık biz. Kaçak sesini ve arkadaşımız buradan ağzından şu an üflüyor. Biz o sesi duyamıyoruz fakat burada, e, gaz kaçağını simüle eden havayı şu an görebiliyoruz. Biraz daha uzaklaşalım. Halen görebiliyoruz şu an ekranda. Yani yaklaşık olarak sekiz metre mesafelerde biz bunu tespit edebildik. Teşekkür ederiz. Okay, thank you.